Hepinize merhaba arkadaşlar. Sert Takış efsane video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün e, Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. İşte bura yani B S oynayacağız. Yani Brawl Stars. Dükkana bak, böyle bir şey gelmiş. Bir elması otuz üç mücevher. Bunu ben biliyorum. Şövalye Dak falan mı geliyor en sonunda? Arkadaşlar bir de böyle bir etkinlik geliyor. Bunun da videosunu çek çekebilirsem çekeceğim. Yani işte şeyler gelecek. Yani melekler geldi diye bir kere daha. iki kere geldiydi. Bir de iki bin yirmi dörtte de geldiydi işte. üç gün on üç saat sonra geliyor. Onun da videosunu belki çekebilirim. Yani iki günden beri video atamadım. Neyse biz şu an oynayak. Hasar ver görevini yapacağım şu. E, Max mi oynasam ya da yapmasam mı ya? Yapayım. Dur beri oynayak. Tamam, ilk yerimize gidelim. Bugün Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Yani bu videoyu şöyle yirmi, yirmi beş veya otuz çekmeye çalışacağım. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. yetmiş dokuz aboneyiz. Yani çok teşekkür ederim. Gerçekten yetmiş dokuz aboneyiz. E, lütfen bir yüz abone olalım. Şöyle alalım. İki tane yük aldık. Dört yükümüz var. Dur hasar vererek. Aa, eski kostüm galiba. Şu Rafs kostümü. Şeydi. Samuray Rafs'ı mıydı? Neydi adı işte. Oğlum dur. Adam bulam lan. Ona hasar vermemiz gerek. Lan ölecektim lan az kalsın. Şöyle kendimize can atalım. Yani dondurma atalım, can gelsin. Ee, dur. Ona neyin yanına yaklaşayım ben bir. Dur kalkanı gitsin şöyle. Tamam. on sekiz yükümüz, yükümüz var.
Arkadaşlar yani benim on bir bin mücevherim var. Ben e, Brawl Stars'ta şey zaten kostüm alabiliyorum şu an iki tane. Hatta üç tane alabiliyorum. Şöyle aslında üç tane destansı kostüm beş, yani bir tanesi beş bin mücevher. üç tanesi on beş bin tutar. Yani on beş bin mücevher. Ama ben şey alabiliyorum üç tane. Şöyle iki tane destansı alabiliyorum. Bir tane de ender kostüm alabiliyorum. Yani toplamda üç tane kostüm almış oluyorum. Aslında iki tane alıyorum destansı kostümlerden tabii ki. Ama ben şey alacağım. iki tane alacağım. Yani şey kostümleri alacağım. Destansı. Acaba nasıl kostümler alsam bilmiyorum işte. Yani yorumlarda yazın. Mesela şunu alabilirsin falan diye yani fikir yazabilirsiniz. Neyse yendik. kırk dört bin hasar. Aa, bin altın. E oğlum yapmayak o zaman lan. Direkt tamamladık. Direkt biz nakavt direkt aga. üç yüz üç kupa kralımız oldu. üç yüz üç kupa oldu.
Forgive me, but it must be done.
Tamam aga. Arkadaşlar lütfen abone olup like atmayı. Şu kutuyu kıralım tamam. Ya Rafs bir de uzaktan saldırıyor. Ben daha Crow alışkın değilim ama üç yüz üç kupa yapmışım. Neyse şu an oynayacağız. Benim şu an amacım kazanmak, görev yapmak falan değil. Zaten görev yaptık bugün. Bayağı yaptım. Bugün otuzuncu kademede falan mıydım ne Brawl Pass'te? Veya otuz ikide falan mıydım işte, kaçtaydım hatırlamıyorum. Ama arkadaşlar yani bugün bayağı kastım biraz görev. Arkadaşlar bu, bu arada yakında belki şey de gelebilir. Hicri Miracık videosu. Yakında o da gelebilir. Çünkü yeni araba almaya çok yaklaştım. Hatta dört milyon liram var da beş bin yapayım onun için. Yani biraz paramız kalsın. Daha şey fazla paramız kalsın diye onun için. Yani yakında videosu gelebilir.
Dört yüküm var şu anda. Tamam. O sıkıştık aga, sıkıştık. Beri kaç. Ne olur. Tamam. Bir tane de takım arkadaşımız doğdu. Yani bizim takımdaki El Primo doğdu iki. Üçüncü olduk. Neyse kupa kazanıyoruz. Üç kupa. Bir el daha oynayak. Yani gidek. Şu kutuyu kıralım arkadaşlar şöyle. Neyse bizim takımdaki şey kırdı galiba, Kaze. Yani tam göremedim de. Ben de vurdum o şuradaki kutuya işte Kaze'nin. Yani şurada kutu vardı, ona aynen ben de vurdum, Kaze de vurdu, sonra kim kırdı at. Neyse göremedim de. Neyse biz devam edelim videomuza. Şu kit. Hayır hayır ya, ben kite neden daldım, neyse Kaze öldürdü. Altı yükümüz var. O eski bul kostümü. Şöyle şöyle. Dur. El Primo'yu alır mıyız? Aldık aldık. Dur. Kiti kestik. La hayır ya, ben onu öldürecektim de aksesuar bastı. Tamam, iki takım kaldı arkadaşlar. Şu beli beli şöyle şöyle dur kaçayım. Şeyim az, canım az. Tamam.
Şöyle şöyle saldıralım. Tamam, o gazla öldü ve birinciyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Çıkış diyelim. Ve star hediyesi. Bir de efsanevi çıkıyormuş. otuz bin yüz doksan sekiz kupayız. İki kupa kaldı. Şey olmamıza. Ee, otuz bin iki yüz olmamıza.
Your French toast.
Bunda neyle oynayak? Charlie mi? En düşük kupalı karakterim Crow'dur. Aynen.
Your French toast.
Sonra Charlie.
You can't
Ben aslında Charlie ile biraz oynasam şey yaparım belki. dört yüz yapabilirim. Ama yani çok iyi oynayamıyorum ben şöyle Charlie ile. on dakika oldu arkadaşlar video.
Spin, swing, and circus bling.
sekiz yükümüz var arkadaşlar. Şuna da dokuz olacak. Şöyle dokuz yükümüz var, tamam. Şunu da alak. Oğlum Brock ölmüş lan bizim takımdaki.
This puts a new spin on things.
Oğlum onları alamayacağım. Bir tanesini aldım da. Ben kaçar. Burada durayım.
I'll come back just like a yo-yo.
Tamam. Bizim dak kesti.
Spin, swing, and circus
Birinciyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika.
Let the carnival of carnage begin.
Şu yirmi beş kredi alırım arkadaşlar ve kaç? Oo, yüz otuz taş. Param yetiyor. Yani elmasım, param dedim yanlışlıkla ya. İşte elmasım yetiyor arkadaşlar. Yanlışlıkla param dedim. Kusura bakmayın lütfen. Yani elmasım ama almam ya. yüz otuz elmas bir de. Yani havaya bayağı elmasım gider. Aslında az elmas istese mesela atıyorum şu an dokuz yüz, atıyorum orada dokuz yüz yirmi kredi var diyelim ve bir elmas istiyor. O zaman açarım da şimdi yüz otuz taş istiyor ve yüz otuz taşım var. Yani almam.
Let the carnival of carnage.
Dur şuradaki yükü alalım. Arkadaşlar görev yapmak için bu arada Charlie ile girmedim. Charlie ile görevim var da şey öyle oynuyorum.
La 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 la.
Arkadaşlar yani çok yani iki gün video atamadım. Lütfen kusura bakmayın. Zaten her gün de atamam yani. Onun için kusura bakmayın. Zaten her gün de atamam. Dur şu Ali var. Ali gel hapsedeyim seni.
Ta-da!
Tamam, hapsettik. Yani şu Poco'yu da alırız. O fena vurdu, fena fena. Ben biraz daha mı onu? Fena vurdu. Abi bizim gene ölmüş. beş yükü var çünkü. Bizim on bir.
Al onu. Yani bizim takımdaki Brock aldı demin şurada yukarıda da. Şöyle arkadan Manchester Van geldi. Hadi Brock, beş saniyeden beş, dört, üç, iki, bir. Tamam. Bir kişi yok edilsin hadi. Yani pardon, bir takım yok edilsin. Yoksa biz fena sıkıştık. İkinci olak çünkü arkadaşlar. Yani aslında birinci olmak daha iyi de birinci olamazsak da ikinci olalım yani. Oğlum canlarım ne? Tamam.
Let the carnival of carnage begin.
Neyse ikinci olduk arkadaşlar.
Straight from the streets with zero defeats.
Neyse. Neyse arkadaşlar. Hmm. Hangi karakteri oynayalım? Veya görev mi yapsak? Aga bir savaş topu oynayak. Ne oynayak? Crow oynayak. Yani Mortis oynasak çok yüksek kupa olur. Aslında Mortis çok iyiydi savaş topuna. Aga Piper fena vuruyor. Bunda arkadaşlar belki yenilebiliriz. Ben gole gidiyorum. Ha, gidemeyeceğim. Colt bana pas atmayın şu an. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Canım yedi yüz kırk. Yani, yani yedi yüz kırk. Neyse doldu. Demin yedi yüz kırk'tı ama az kalsın ölebilirdim.
Ölme. Mortis topu uzaklaştır falan neyse. İyi ki yendik. Yani pardon yendik dedim ya. İyi ki şey gol atamadılar. Dur dur. Şöyle iki kupa kaybettik. Aga bu haritada biraz ş-, şey iyi olur. Yani şade. Aa, şeyde bu gelmiş. Zaten geldiydi de. Bu güzel kostüm de ama yani şey çok oynamıyorum. Ama dört yüz yetmiş kupaya yani. İlk aldığımızda zaten ilk geldiğinden sonra çok güçlüydü bu. Hala güçlü de ama artık çok oynayan yani var mı bilmiyorum. Ama gene de iyi karakter. Yaramaz benim. beş bin dokuz yüz elli ya. sekiz seviyeyken. Aga ben o kadar iyi değilim şeyde ya. Sudan yürüyebiliyor çünkü. İyi bir yönden. Arkadaşlar lütfen yirmi bir kişi daha abone olsun ve şey olalım. yüz bir abone. Pardon yüz bir abone dedim ya. yüz abone. yirmi bir abone kaldı şu anda. Arada işte B S falan çekerim. Öyle işte çekerim arada. Yakında şey gelebilir belki arkadaşlar. Yani hiç yirmi birazcık videosu. Çünkü şey yani onda belki yeni araba alabilirim de onun için şey çek çekebilirim yani. Zaten çoktan da çekmiyorum ben onu. O botlar geldi. dört yüz yetmiş kupada. Tabi karakter dört yüz yetmiş kupa.
Hatta dört yüz otuz yedi kupa. Sonra bir el kaybettik, üç kupa düştü onun için. Oha ne ara çabuk şey oldu lan. üç takım indi lan. Herkes birbirine dalıyor şu anda. Botlar geldi çünkü. Kolay rakipler geldiği için herkes birbirine dalıyor. Öldük arkadaşlar. Neyse. Bir şey olmaz. Zaten galiba büyük ihtimal ikinci veya birinciydi ama büyük ihtimal. O Crow altı yükü de aldı. Neyse. Birinciyiz. Tamam, dokuz kupa kazandık. Güzel. otuz bin iki yüz yirmi yedi kupayız. otuz bin K olduk. Yani otuz bin kupa. Arkadaşlar artık şey yapacağım. Bu elden sonra bu arada videoyu bitireceğim artık. Yani yirmi iki dakika oldu. Hatta yirmi üç olmak üzere. Artık bu elden sonra bu arada videoyu bitireceğim. Neyse bizim takımdaki Grom alsın. İnşallah üçüncü ve ilk. Üçüncü olsak diye ama bunu da kazandı saymıyorlar. Üçüncü olsak diye şey yani kupa alıyoruz nasıl olsa. Tamam. Al şu yükü. Şöyle birine yavaşça yaklaşayım. Hiç aksesuarım falan da yok. Buna uzun kolları belki alabilirim. Böyle daha uzun vuruyor. Artık böyle sonra videoyu bitireceğim zaten. yirmi dört dakika oldu. Yani yirmi dört dakika iyi dakikadır. Hatta belki yirmi beş de olabilir sonradan. Tamam, dört yüklüyüz şu anda, güzel yükümüz var. Hayır. O yükleri alacağım da öldürürüm. Neyse hatta direkt aldım.
Neyse arkadaşlar, ikinciyiz. yirmi beş dakika olacak video. dört yüz seksen dört kupa, sekiz kupa geldi. Şuraya nakap seçelim. Şöyle. Şey güzel karakter arkadaşlar. E, neyse arkadaşlar, işte burada da artık videoyu bitireyim arkadaşlar. E, neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone ol- olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. İşte bugün e, Brawl Stars oynadık arkadaşlar. E, neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.